Hayatım.
Tamam. Yanındayım ben. Zeynep'im, ben buradayım.
Hudutsuz Sevda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce küçük bir ricam olacak. Zeynep diziden ayrılmasın diyenler videomuzu hemen beğensin. Bakalım kaç kişiyiz görelim. Ayrıca yorumlar kısmına da dizide en çok sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili tahminlerinizi mutlaka yazın. Hep birlikte tartışalım, konuşalım. Hadi hazırsanız uzun ama dolu dolu analiz videomuza başlayalım. Dizimizin yeni bölümü normalde dün akşam yayınlanacaktı ama ekranlarda göremedik. Bu durum doğal olarak izleyicilerde hayal kırıklığı yarattı. Peki neden yayınlanmadı? Aldığımız bilgilere göre bu ertelemenin sebebi dizinin düşük reklam gelirleri. Evet, kulağa üzücü geliyor ama ne yazık ki televizyonculukta bu tür durumlarla karşılaşmak mümkün. Ancak içinizi rahatlatmak isterim. Bu durum dizinin iptaliyle ya da başka bir krizle ilgili değil. Aynı durumu daha önce Now T V'nin başka yapımlarında da görmüştük. Yani bu tamamen ekonomik bir planlama meselesi diyebiliriz. Şimdi asıl merak edilen konuya geçelim. Yeni bölümde neler olacak? Dizimizin ikinci sezonunun bitmesine sadece iki bölüm kaldı. Ve bu iki bölümde öyle gelişmeler olacak ki hem kalbimiz kırılacak hem de umutlanacağız. Ama tüm izleyiciyi derinden sarsacak gelişme hiç şüphesiz ki Zeynep'in vedası olacak. Bu veda sezon finalinde yaşanacak ve dizinin tonunu tamamen değiştirecek. Peki Zeynep neden ayrılıyor? Geri dönme ihtimali var mı? Bu soru şu anda herkesin kafasını kurcalıyor. Öncelikle şunu belirtelim. Zeynep karakteri hikayesini tamamladığı için diziden ayrılıyor. Evet, birçoğunuz ama hikayesi daha bitmedi, devam edebilirdi diyorsunuz. Haklısınız. Ama burada senaristlerin farklı bir planı var. Aslında Hudutsuz Sevda bu sezonla birlikte final yapacaktı. Ancak dizinin gördüğü yoğun ilgi ve artan reytingler sayesinde üçüncü sezon kararı alındı. Fakat bu yeni sezon önceki sezonlardan oldukça farklı olacak. Yeni sezonda Halil İbrahim artık sıradan bir aşk ya da intikam hikayesiyle değil, çok daha derin ve tehlikeli bir dünyanın içine çekilecek. İstihbarat savaşları, gizli operasyonlar ve uluslararası düşmanlar ön planda olacak. Halil İbrahim'in karakter dönüşümünü tetikleyecek en büyük sebep ise maalesef Zeynep'in hayatını kaybetmesi olacak. Peki Halil İbrahim nasıl değişecek? Zeynep'in vedası Halil İbrahim için bir dönüm noktası olacak. Kendisini bir daha asla eskisi gibi görmeyeceğiz. Daha karanlık, daha sert ve acımasız bir Halil İbrahim karşımıza çıkacak. Sevdiği kadını kaybettikten sonra intikamı hayatının merkezine koyacak ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Peki Zeynep nasıl veda edecek? Gelelim en merak edilen soruya. Kamera arkası görüntülerine baktığımızda Zeynep ve Halil İbrahim'in evlendiğini görüyoruz.
Yani sezon finalinde büyük bir düğün sahnesi bizi bekliyor. Ancak diğer dizilerden alışık olduğumuz üzere bu tür mutlu anlar genelde uzun sürmez. Düğün baskını, ani bir saldırı ya da beklenmedik bir düşman yüzünden Zeynep'in bu mutlu gününde hayatına veda etmesi çok yüksek bir ihtimal. Benim tahminime göre bu saldırının arkasında ya yeni sezonda karşımıza çıkacak daha güçlü bir düşman olacak ya da o düşmanın emriyle hareket eden biri. Russo'nun bu olayın arkasında olacağını düşünmüyorum. Çünkü onun hikayesi bu sezonla birlikte büyük ihtimalle tamamlanacak. Final sahnesinde Zeynep'in vedasını gördükten sonra o boşlukla birlikte Halil İbrahim'in intikam yolculuğu da resmen başlayacak. Kısacası önümüzdeki iki bölümde duygusal anlamda oldukça zorlanacağız ama aynı zamanda çok heyecanlı ve sürükleyici gelişmelere de tanıklık edeceğiz. Zeynep'in vedası belki içimizi acıtacak ama Halil İbrahim'in dönüşümüyle birlikte dizinin yeni sezonu bambaşka bir havaya bürünecek.